Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Aşkla ve muhabbetle sizlerle birlikteyiz. Sevgimiz ve muhabbetimiz her daim beraberdir. Gönülden gönüle bir yol vardır. Bu yolu biz bütün Müslümanlar keşfetmiştir. Bugün değerli gönüldaşlarım, hayatın içerisinde, yaşantımızın içerisinde her dakikamıza, her anımıza şahitlik eden melekler vardır. Onun için değerli gönüldaşlarım, günah da işlesek, sevap da yapsak hepsi yazılıdır. Kimse kenara çıkamaz. Kimse kendini temize çıkaramaz. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak, insanlar olarak, gelip geçici insanlar olarak her şeyimiz kayıt altındadır. Bildiğimiz normal kameralar anlamında söylemiyorum. İnsana Allah Azze ve Celle'nin ta galu bela dendikten sonraki dönemden vefat edip kıyamete kadarki olan bölümün hepsi yazılıdır. İnsan her daim, her şekilde ne yapar değerli gönüldaşlarım? Hayatını bir Müslümanca yaşar, bir de Müslümanca olmayan şekilde yaşar. Her ikisi de yazılır. Ve ahirette önümüze çıkar. Bakın değerli gönüldaşlarım, şu mübarek Ramazan gününde, şu mübarek Ramazan gecesinde sahurdayız değerli gönüldaşlarım. Sahurdayız şu anda işte. Herkes sahur telaşesi var, bilmem ne var işte. Sahur yaşıyoruz. İnsan hata yapar, özür diler değil mi? İnsan günah işler, af dilenir. İnsan sıkıntı verir, affolmasını ister. İnsan sorun meydana getirir, çözümünü ister. İnsan derde düçar olur, dermanını ister. İnsan hastalığa yakalanır, şifasını ister. İnsan yani bir tez varsa bir de antitez olması lazım. Bir empati varsa bir antipati olması lazım. Değil mi? Karşılığı yani. İki ayrı nokta. Şimdi Allah Azze ve Celle'ye biz çeşitli vakitlerde Allah Azze ve Celle'nin emrettiği şekilde yaşamıyoruz. Yani helaller dairesinde yaşamıyoruz. Nasıl oluyor bu iş? Kimi zaman faiz yiyoruz. Kimi zaman yalan söylüyoruz. Kimi zaman gıybet ediyoruz. Kimi zaman işte insan öldürüyoruz. Kimi zaman işte Haram olan domuz eti yiyoruz. Kimi zaman işte gidiyoruz, ya bir şey olmaz ne olacak bu gece de bir felekten gece çalalım deyip içki içiyoruz. Kimi zaman da ya bir de kaçak et keselim canım deyip zina yapıyoruz. Her gün aynı şey mi olur diyoruz. Kimi zaman işte ya bugün benim şanslı günüm, şansım döndü deyip kumar oynuyoruz. İşte bugün yılbaşı canım, ya senede bir kere kutluyoruz. Ne olacak sanki, Hristiyan adeti olsa ne olur? Ne var sanki yani? Tombala çekiyoruz. İşte çerezler, şunlar bunlar. Ne var sanki bir araya gelmişiz deyip onu yapıyoruz. Kimi zaman söz veriyoruz, sözümüzde durmuyoruz. Kimi zaman ya ben namazı kılmam lazım deyip kılmıyoruz. Kimi zaman değerli, daha ben onu artırabilirim. Yani sizi sıkmak istemediğim için bunları söylemiyorum. Mesela ya Allah Azze ve Celle erkeklere de kadınlara da kılık kıyafet konusunu Nisa suresinde ortaya koymuştur. Nisa suresinin 30 ve 31. ayetleri okumanızı tavsiye ederim. Ya kadınların nasıl başörtüsü takacağını Allah Azze ve Celle bizatihi tarif etmiş. Omuzlarının üzerine atacak şekliyle vücudunu belli etmeyecek elbiseler giymesi ve başörtüsünü de bağladığı zaman da buranın üzerine atması lazım diye ne yapmış? Bizatihi ortaya koymuş. Erkeklerde de vücut hatlarını belli etmeyecek. Ya geçenlerde değerli gönüldaşlarım bir AVM'ye girdim. Gençler önümde yürüyorlar. Gençler önümde. Neyse o yürüyen merdivenlere bindik. Ya gençler önümde öyle dar elbiseler giyiniyorlar ki Allah muhafaza. Bir de bu pantolonların boylarını da kısaltmışlar. Yani böyle bildiğiniz pantolonu giymiş erkek ya erkek. O ayakkabıyla pantolonun arasında bu kadar bir boşluk var. Vücudu görünüyor yani. Ayağı görünüyor. Baldırları görünüyor. O kadar da dar giyinmiş ki vücut hatlarının kıvrımları görünüyor. Diyeceksin ki hoca sen de sapıklık mı yapıyorsun? Değil ya, gözümün önünde ya. Ve bunu normal olarak bunlar giyiniyor. Bir o değil. Ona benzer 10-15 tane genç önümde yürüyorlar. Ben de görüyorum bunu doğal olarak. Yani üzerine bir body giyinmiş. Body dediğimiz şey şunun bir benzeri. Bak benimki ne kadar bak belli oluyor mu? Hiçbir şey belli olmuyor yani. Bizim de burada malzemelerimiz var yani. Allah'ın verdiği şeyler. İşte mememiz var, göğsümüz var. Ne bileyim işte göbeğimiz var. Vardı ama bak belli olmuyor. Onunki niye belli oluyor? Böyle öyle dar giyiniyor ki o her tarafı meydanda. Şimdi kadınlara söylüyoruz ama erkekler de böyle giyiniyor. Neyse değerli gönüldaşlarım, işte insan mesela onu giyerek günah işliyor. Böyle bir giyinme tarzı yok ki. Ne erkeklerde ne kadınlarda. Kadınlara bakıyorsun değerli gönüldaşlarım. Bunun benzerleri işte. Ya bu son dönemde bir moda oldu herhalde. Böyle kadınlarımız maalesef böyle alt tarafa pantolon değil. Pantolon olsa Hadi neyse diyeceğiz de. Yani o da doğru bir şey değil ama diyeceğiz de pantolon değil. Böyle bir dar bir şey giyiniyorlar. Bütün vücut hatları meydanda. Üstte de böyle tam göbeğinin şu deliğinin oraya gelecek şekilde bir elbise giyiniyorlar. O arası açık. Alt tarafı komple böyle dar. Şimdi diyeceksin hoca sen sapıklık mı yapıyorsun? Değil. Böyle giyiniyorlar. Bunların hem erkekte hem kadında bu şekilde giyinilmesi zaten İslam dinine göre yasak. Allah Azze ve Celle kullarını sadece bir kere, bir kere değil değerli gönüldaşlarım, defalarca bağışlıyor. Onlarca kez, onlarca kez, yüzlerce kez, binlerce kez bağışlıyor. Öyle ki Allah Azze ve Celle'nin bağışlamasının sayısını biz unutuyoruz. Kullarını dünya ve ahirette rezil etmeyen, onların günahlarını gizleyen, örten, günahlarından dolayı cezalandırmayan Allah Azze ve Celle. Yoksa var ya, benim mesela günahlarımı anlatsam benim helak olmam lazım. Kendi adıma söylüyorum. Helak olmam lazım. Hele hele ben gene 5 vakit namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, ibadetimi yapmaya çalışıyorum vesaire işte zekatımı vermeye çalışıyorum, haccıma gitmişim, ne bileyim işte umreme gitmişim, ne bileyim işte Kur'an-ı Kerim okuyorum. Hafızlık olduğu için Kur'an-ı Kerim okuyorum. Devletle bir iş yapmıyorum. Yani devletten bir ihale almadım hayatım boyunca. Devlete herhangi bir şey satmadım bugüne kadar hayatım boyunca. İşte ne bileyim yani böyle milletle işte yaptığımız iş belli zaten. Dolayısıyla değerli gönüldaşlarım, ben bu kadar günahtan korkarken öbürü adeta dağları devirmiş sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Ha. İşte Allah onun için değerli gönüldaşlarım, iyiyi güzeli açığa çıkaran, kötüyü çirkini örten Allah'tır. Şimdi değerli gönüldaşlarım, günahlarınız çoksa tevbe ediyorsunuz değil mi? Tevbe etmeden önce değerli gönüldaşlarım, şöyle bir 5 dakikanızı ayıracaksınız. Ya Gafuru Celle Celaluhu, Ya Gafuru Celle Celaluhu, Ya Gafuru Celle Celaluhu, Ya Gafuru Celle Celaluhu. 5 dakika. 5 dakikanızı ayıracaksınız. Ya Gafuru Celle Celaluhu. Günahları çokça örten, affeden Allah Azze ve Celle'nin ismidir. Sonra günahlarınıza tövbe edeceksiniz. Değerli gönüldaşlarım. Allah Azze ve Celle kim bu Allah'ın Esma-ül Hüsna'sını Ya Gafur Celle Celaluhu esmasını günlük 100 kere çekerse o insana kimse zarar veremez.
Allah Azze ve Celle o insanı o kötülükten alır çıkartır. O insanı kötü şeylerden alır, güzel şeylere koyar. Allah Azze ve Celle o insanın nefsine hoş gelen elbiseleri kenara ittirir, yerine imanına hoş gelecek elbiseler giydirir. Allah Azze ve Celle Ya Gafuru Celle Celaluhu esmasını çeken, günde 100 tane bir tesbih çeken insanı belirli bir zaman sonra günahlardan arındırarak sevaplara yönlendirir. Şimdi değerli gönüldaşlarım, soru şu. Bu kadar günahımızla bizim, bu kadar günah işliyoruz. Bu günahla bizim bir şey olma olasılığımız var mı? Yok. İşte İslam dünyası ortada. Ortada yani maalesef. Bir şey olmak istiyorsak, işte rızkımızın bol olmasını istiyorsak, hikmetli insan olmak istiyorsak, değerli insan olmak istiyorsak, malımızın mülkümüzün olmasını istiyorsak, yani Allah katında güzel bir kul olmak istiyorsak, Ya Gafuru Celle Celaluhu, dünyamızın da ahiretimizin de mamur olmasını, yani değerli olmasını istiyorsak, Ya Gafuru Celle Celaluhu. Aha sahur vaktinde bir 5 dakikanızı ayırın. Lütfen bir 5 dakikanızı ayırın. Ya Gafuru Celle Celaluhu deyin bir tesbih. Ondan sonra duanızı edin, tövbenizi edin. Allah'a emanet olun.